Hepinize selam dostlar. Metin iki T R Zeppi sunucusunun taze taze çıtır çıtır bir bölümüyle daha birlikteyiz arkadaşlar. Dostlarım, sizin hatırladığınız kadarıyla, daha doğrusu en son en en sonki bölümde biliyorsunuz ki şu artı dokuz dolunayımızı basmıştık. Üstüne taşını eklemiştik. Ama dostlar ben video dışı bir farm yapmışım. Baba hemen hemen iki gün yaklaşık köpek gibi iki yüz üç yüz tane, iki yüz üç yüz demeyeyim hani abartı olur da iki yüze yakın metin kestim. Bir iki tane dolunay kovaladım. Onun haricinde şu görmüş olduğunuz malzemeyi kardeşim direkt pazardan çektim, cukkaladım. Hemen hemen bir eme kovaladım. Bir buçuk eme kovaladım. Fazlasını almadım zaten. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çardaki değişiklikleri göstereyim. Geleneksel miğfer yaptık artı dokuz. Savaş kalkanı yaptık artı dokuz dostlar. Bu bizim defansımızı oldukça iyi arttırdı. Şu an slotlara yatmıyoruz. Hasarımız da zaten Dolunay'dan fevkalade bir şekilde arttı. Bu bölümde şu Dolunay'la belki ortalamasıyla vesaireyle oynayabiliriz. Ama keyfimizin yerine gelmesi lazım. Şu elimizdeki Dolunay'ları geçirtmemiz lazım abi. Artı dokuza basacağız inşallah. Bir de varsa hani mümkünse iki tane falan geyik boynuzu, bir de şu kırmızı kırmızı demir pala istiyorum kardeşim. Hani çok bir şey istemiyorum be. Hani canlı yerim sana zahmet. Sen benim kardeşimsin. Bak senelerin hatırı var. Canlı yerim. Şuradan bana bir beş tane artı dokuz veriyorsun. Evime gidiyorum kardeşim. Bu arada dostlar bu bastığımız dolunaydan eğer ki bir ve yani bir taneden üstü geçerse bu oyuna daha önceden birlikte oynadığımız kuzenim kardeşim başlayacak. Onun da kanal linkini açıklamayı bırakırım. O da YouTube'a başlamayı düşündü. O kardeşimle destek amaçlı artı bir tanesini hediye edeceğim. Onun haricinde görmüş olduğunuz gibi şöyle yüz otuz sekiz emlik bir para var. Neden açıklama yapıyorum? Dostlar bu görmüş olduğunuz em işte dolunay vesaire şu miğfer nereden geldi diye sorarsanız. Dediğim gibi video dışı kastım bunları. Video dışı kasma sebebim de şu dostlar. Ee, videolar aşırı derece uzun oluyor. Sizin de canınızın sıkılmasını istemiyorum. Ha derseniz ki e, sorun yok, biz ticaret videolarını da izlemek istiyoruz. O şekilde atarım. Ama onun haricinde dediğim gibi aşırı derece uzun oluyor. Zaten biliyorsunuz ki Ruby Lucifer'ı da çekiyorum. Bir taraftan onu da geciktirmemeye çalışıyorum. Ortada kaldım dostlar. O yüzden sizin fikirlerinize göre videolarımda devam etmeyi düşünüyorum. O yüzden yorumlar kısmına lütfen ne istediğinizi belirtin. Ben de ona göre bir yol izleyeyim. Hiç lafı uzatmayalım. Hızlı bir şekilde bunları artı dokuza hepsini vuruyoruz. Değil mi kanks? Tabii ki vurursun vurursun. Hadi bakalım. Geyik boynuzlu yaylardan başlıyoruz dostlar. Zaten yüz otuz sekizden paramız var. Abi bizi üzme. Canlı yerim. Hepsini ver. Rahat rahat evimize gidelim. Üzme bizi lütfen. Hızlı bir şekilde basalım abi. Artı sekize kadar götüreyim ben bunları dostlar. Artı sekizde hep birlikte artı dokuza geçişini yapalım, olur mu? Sizi de bekletmemiş olayım. Dostlar videoya girmek zorunda kaldım. Gördüğünüz gibi eridik bittik. iki tane artı yedimiz var. iki tane de artı dördümüz var. Felaket derecede yaktı.
E, ümidimiz kalmadı dostlar. Büyük bir ihtimal buradan artı dokuz alamayacağız. Alırsak şu geyik boynuzundan bir tane alabiliriz. Şimdi donuna yaktığı için en son donuna yaktı. O yüzden bir tane geyik boynuzu yay vuracağım. Lütfen verir misin? Bir tane artı dokuz bile. Çünkü bunlar bir won arkadaşlar. Bu bütün zararımızı zaten bir tanesi çıkartacak. Yani dolunay basmaktansa geyik boynuzu yay basmak daha çok mantıklı. Harikasın. Bizi üzme be. Lütfen bizi üzme be. Ne olur be. Eridik bittik, hiçbir şeyimiz kalmadı kanka. Koca envanterin içinden geçtin. Evet. Verdin bunu, verdin. Biliyoruz bunu verdin de keşke diğer hiçbirini yakmasaydın. Hadi bakalım. Aynen öyle kanka. Bir tane artı dokuzumuzu aldık. Bunun güncel fiyatı bir won arkadaşlar. Yani şu anda en sonki fiyat bir won'du. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Ha oğlum şunların ikisini de artı dokuz yapman yok mu peki? Yok. Yani. Nazlandırdın. Verdin mi? İkisini de verdin. <laughs> Oğlum kafayı yersin. La sen kime artistik yapıyorsun la? Ya kanka koskoca envanterden alabildiğimiz sadece bir tane artı dokuz geyik boynuzu yay. Bu da bir won arkadaşlar. Ya ortalama kaç para harcadık? Şöyle baktığımız zaman yani bir yirmi oradan desek. Yani ortalama bir altmış M falan gitti. Şu an kırk M kârdayız sayılır arkadaşlar. Bunu bir won'dan havada karada satarız. Bir won'dan bunu sattık mıydı zaten diğerlerinin parası çıkar arkadaşlar. Sağlık olsun. Daha fazlasını almayı istiyordum. Alamadım. Arkadaşlar ben dedim ki madem girdi tam girsin abi. Gittim şunları bir M'den kuran olmuş, iki M'den kuran olmuş, onları çektim. Şöyle dört tane daha çektim kanka. Burada bir on yedi ortalama var yalandan. Şöyle diğerlerinin ortalamalarını göstereyim. on beş on altı. O civarda bir şey hepsi arkadaşlar. Şimdi bunları ne yapıyoruz? Artı dokuza vuracağız. Ama lütfen bak rica ediyorum Allah için. Bir tane dolunay ver bize be. Bizi bir üzme lütfen be. Kanka kanalın içi dışı dolunay oldu yemin ediyorum ya. Her videomuzda bir dolunay var. Bu dolunayı alayım. Ver bana artı dokuzu. Elimi ayağımı her şeyden keseceğim. Bak bu kadar ciddi söylüyorum sana. Bayağı uzun bir süre gelmeyeceğim sana kanka. Baktım başka bir silahçı var mı? Bu uğursuz geldi ama neyse bir C H atayım ben. Belki C H'yi sevmemişsindir kanka. Evet geldik C H altıya arkadaşlar. Hemen şöyle şunu bir indirelim. Abi lütfen bak rica ediyorum. Üzme bizi. Hepsini bir artı dört. Hepsini tek tek sıra sıra gideceğim bu sefer. Video kaydını da durdurmayayım abi. Siz de görün çavalar. Şunları hızlı bir şekilde artı dörde vurayım. Az önce artı dörde bile çok zar zor geçti yani. Ondan sonra videolar niye uzun? Abi tabi uzun olur. Bir istediğimiz içerik tam anlamıyla olmuyor ki kankam. Eyvallah. Arada sırada böyle bıçak atıyorum ki. Kendine gelsin adam, yanlış yapmasın. Eyvallah. Hızlı hızlı. Çok hızlı da yapınca kabul etmiyor bazen.
Bak bir tane yaktı. Neyse bir tane olur. Başka yakmayacağına söz veriyorsan kanka. Çok iyisin. Sıra sıra hepsini tek tek gezeceğim böyle abi. Az önce çok kötü geçtin. Lütfen bu sefer hakkını ver ya. Hadi abi. Hadi abi. Yakma. Çok iyisin. Dolunay'dan daha hiç yakmadık. Bir tane geyik boynuz yay yaktık arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Yakma oğlum ya. Yakma lütfen yak. En azından hepsini artı sekize geçir. Yakacaksan öyle yak ki. Bir heyecan olsun abi. Çok iyi gidiyoruz. Çok çok iyi gidiyoruz. Bazılarının arada bir artı üçe yolluyorum hacı. Kafası karışsın diye. Bak mesela bu artı dört. Çok iyisin. Şunu tekrar vursak. Harikasın. Peki şunu artı dört. Çok iyisin. Bir tane yaktı. Olur abi. Olur abi. Senin var ya canın sağ olsun. O alnındaki teri var ya. Ya sonuna kadar aldığın kazandığın parayı hak ediyorsun hacı. Sen var ya öyle bir adamsın yani. Çok iyi bir insansın hatta. O kadar çok iyisin ki üf. Helal olsun oğlum. Baba bu da paso alnındaki teri siliyor ama. Sil baba, sil baba, sil baba. Ha, kanka bir tane yakarsın. İki tane yakmış oldun. Sağlık olsun. Yani iki, üç, üç, üç taneden bir şey olmaz kanka. Dört taneden hiçbir şey olmaz ama lütfen. Bak. Sen benim canımsın, ciğerimsin. Anlatabildim mi? Sen ağır. Şimdi kardeşim, canım benim. Bir denem. Güzelim. Çavucuğum. Harikasın. Sen bir ayrı bir güzelsin. Şunları öne attık. Yağlama parlatmaya devam. Canım ben geldim tekrardan. Ay şey yıkama yağlama falan hani yanlış anlama. Seni sevdiğim için dedim ben onu. Yoksa biliyorsun yani. Harikasın. İlla böyle mi konuşalım? Tamam. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Aa bak bak. Kankacığım çok yakıyorsun. O zaman iki tane yaktığına göre bunu vereceğim. Yani ufak bir matematik diyoruz. Vurduk, artı altıya geçti. Paramız mı bitti oğlum? Paramız da var. Pa- baba parayı cayır cayır yedik. Artı yedi oldu. Hadi oğlum. Yavaş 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 geçti. Aynen öyle. Bir tane de artı sekiz. Evet babacığım. Şimdi zurnanın zort dediği yere, zart dediği yere, zürt dediği yere geldik kanka. Harikasın. İki tane artı yedi oldu. Sanki bir yakacağım gibi hissettim. Şöyle bir kapat aç yaptım iki defa. Şimdi vurduk gene yandı.
Aslında artı yedilerden birini atardım ama harikasın. Sana güveniyorum. O yüzden atmadım. Bak görüyor musun beni? Hadi oğlum. Hadi be. Kanka geyik boynuzunu atalım mı? Yakmayacağını düşünüyorum şu an ama. Her an her şey olabilir. Ver oğlum. Çok iyisin. Bir tane daha artı dokuz aldık. Öteki nerede? Aha burada. Yanına koyuverdik abi. Bir tane de dolunay verir misin? Lütfen. Bir tane dolunay verir misin? Bir C H atayım mı tekrardan? Ama gene C altıda basacağım. Evet, çar hemen doğdu doğar doğmaz bir tane attım geçti. Harikasın. Bak kanka bir, te, bir defa daha aynı şeyi yapacağım. Bu taktiği yapa yapa en son bir tane giyotin pala basmıştım. Nostalji çarıma diyecektim. Kanka yaktın. Çok kötü oldu. Üst üste yakmazsın değil mi? Kanka ben bir daha C atacağım. Bak ama alacağız dolunayımızı. İzleyin gençler. Bak şimdi doğduk abi. Direkt getirdik. Artı dokuza tıkladık ve hayırlı olsun. Abi bu kadar ya. Bu kadar ya. Bak bu sefer iki tane aldık. Artık şansımı zorlamayacağım. Kardeşim Allah'a emanet. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hemen göstereyim dostlar. İki tane geyik boynuz yay ve bir tane dolunay kılıcımız var. Hemen pazarda size fiyatlarını göstereyim. Ne demek istediğimi şimdi anlayacaksınız. Geyik boynuz yaylar bir won. Şu da otuz M kırk M falandır diye düşünüyorum. En son baktığımda o fiyattaydı. Yani yüz kırk yüz elli M ile başladık yanlış hatırlamıyorsam. Ve şu anda yani şurayı iki buçuk, iki buçuk won sayabilirsiniz. iki M katlı, iki won katladık sayılır dostum. iki won iyi para ha. Şş, iki won iki won'dur. Abi inşallah fiyatını düşürmemişsinizdir iki dakikada da. Geyik boynuz yay artı dokuz diyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi sadece bir tanesi bir won. Diğerleri bir won yirmi iki M, bir won otuz beş M'den koymuş dostlar. Bizim şurada iki buçuk won kafadan var. Gelin Dolunay'a bakalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kırk M'de bunun fiyatı. Direkt kafadan üç won. Yani biz buradan hemen hemen iki buçuk won falan kar ettik dostlar. Yani iki buçuk won'dan biraz fazla girdi ya. Ortalamayı vurursanız iki won para kastık arkadaşlar. Bence gayet güzel. Taş attık da kolumuz mu yoruldu kardeş? Yani üç tane aldık. Babalar gibi bir tane de elimize taktık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi zaten yalandan iki tane de artı dokuzumuz var. Hatta buraya kadar gelmişken dostlar bir tane de kalkan bakalım. Eğer ki güzel uyguna bir kalkan bulabilirsek kalkanımızı da alırız. Nesne seviyesi direkt dokuz deneyeceğim. on beş M altmış altı defans diyor. Bizim üstümüzdeki kaplan plakayla aynı zaten. Kaplan plaka da var on sekiz M. Abi direkt yapıştıralım alalım ha. Aslan plaka yetmiş üç diyor. Demir plaka daha iyi değil mi diyeceğim. Daha iyi değil tabii. Kaplan plakanın defansı daha fazla. Bir tane de kaplan plaka basalım abi. Üstümüze bulunsun genç adamız.
Yapıştırdık. Bunu da aldık. Artı dokuz kaplan plakamız hayırlı olsun. Başka alacağımız bir şey var mı diye şöyle bir bakıyorum ama H P'li item kovalayabiliriz. Evet dostlar, hemen şöyle size de göstereyim. Ufak tefek bir şeyler aldım. Şu parayı değerlendirmek babında. Şunu beş yüz K'ya koymuşlar. beş yüz K bir şey diyeyim. Normalde satış fiyatı bunun iki buçuk M. beş yüz K'ya koymuşlar. iki M iki M'dir abi. Direkt yapıştırdık. Bizim için biliyorsunuz ki bir tane dolunay parası. Artı dokuza basma ihtimalimiz yani yüz üstünden yüzde yirmilik bir kısım. Ama biz bunu başardık abi. Aldık görmüş olduğunuz gibi. Hemen tatlısından abi şu üstümdekileri bir çıkartayım. Hemen arkadaşlar bakın. Geldik böyle abi, üstümüz artı dokuz kaplanımız. Hayırlı uğurlu olsun. An itibariyle parıldıyoruz. Hemen şöyle geldik. Gümüş bileziğimiz var yalandan. Bunu takalım abi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Oksanması yüzde on beş arkadaşlar. Bunu yani iki M mi? bir buçuk M ya da iki M aldım. iki M aldım galiba. Evet. Oksanması yüzde on beş diyor. Bu bizim ikinci köyde işimize yarar. Her türlü yarar. Bunu da böyle yalandan aldık abi. Hemen şöyle bir itemimiz daha var ki bin beş yüz I P'li. Bunu da altı M aldık arkadaşlar. Hemen şöyle başka zaman. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bin beş yüz I P'li taktık. H P'miz de beş bin oldu. Şöyle bineğimize bindiğimiz zaman. Gerçi bini ben ne bahsediyorum oğlum ya. Ben ne anlatıyorum ya. Evet dostlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi artı dokuz kaplan plakamızı yapıştırdık. Şöyle yalandan bin beş yüz I P'li bir kolye bulduk, onu aldık. Şunu beş yüz K'ya bedava bildiğin. Ondan dolayı aldım. Şöyle on beş ok savunmalı bir tane ayakkabımız var. Bu nasıl işimize yarayacak dostlar? Bu ikinci köyde farm atarken hasarı olabildiğince düşürecek. Nasıl düşürecek? Abi bize çok ok atıyorlar. Bizim çok canımız gidiyordu. Gerçi şu an savunmamız deli gibi arttı. iki yüz on altı savunmamız var. Artı onun haricinde beş K H P'miz var. Yatmayız kolay kolay, hatta hiç yatmayız. Zaten hasarımız da biliyorsunuz ki beş yüzlere altı yüzlere kadar çıktı. Dostlar bu da böyle bir video oldu. Ya kusura bakmayın, ikidir dolunay, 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 dolunay üstüne gidiyoruz ama bu seferki videoda en azından biraz kendimizi geliştirdik. Savaşçımızı geliştirdik. Ben gene arkadaşlar video dışında farm atarım. Farmdan aman aman güzel bir şey çıkarsa zaten onları ayıracağım. Size videoya girdiğim zamanlar gösteririm. Ama onun haricinde herhangi bir şekilde videoda göstermeyi düşünmüyorum dostlar. Çünkü video aşırı derece uzun oluyor. Ve arkadaşlar e, Zeppi serimiz çok yavaş ilerleyecek. Yavaş ilerlemesini istemediğim için ben gene alt taraftan kendi farmımı yapmaya devam edeyim. Dediğim gibi yorumlarda gene belirtin. Eğer ki görmek istiyorsanız ben tabi ticareti de size gösteririm. Ama dediğim gibi çok yavaş ilerliyor. Yavaş ilerlemesini istemiyorum. Size kalmış abi. Size göre bir yol çizeceğim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.